Hepinize merhaba arkadaşlar. Otobüs Sımulator Ultimate'in ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Arayı biraz fazla açtık. Evet, farkındayım. Ama daha sık videolar çekmeye çalışacağım artık. Aa, fark edemedim. Şöyle geri gelirsin.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Geri
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Artık
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
E, Otobüs Sımulator Ultimate'i hepiniz biliyorsunuz büyük ihtimalle. Kendini her geçen gün geliştiren bir oyun. Kocaeli'den Zonguldak'a gidiyorum.
Rota oluşturuldu.
elli dört yolcu almışız. Oyun yeni bir güncelleme geldi artık. E, bize soru soruyorlar işte, ışığı açacak mısın? E, radyoyu açacak mısın diye. O soruları sormaları için şu an hiçbir şey açmıyorum. E, soruları sormasını size göstermeyi bekliyorum. Otobüsü yeni aldım. Setra. İkinci elden aldım. seksen küsür bine.
Rota oluşturuldu.
E, elli altı kişilik. Oyunda bir konfor, iki konfor, üç konfor var. Bu da üç konfor, yani en üst konforlu araçlardan birisi. Aracımızı değiştirelim. Zonguldak'a doğru yola çıkalım. Kısa bir video olacak, farkındayım. E, yeni bir kayıt programı. E, otobüste klima yok. Tabii ki de açıyorum klimayı bu şekilde. Onlara cevap vermiş oluyorsunuz. Bir kere gördüğünüz için açıyorum artık. Kısa video olacak. Hem oyunu sizlere denemek istiyorum. Bakalım nasıl tepki vereceksiniz. Hem de yeni bir kayıt programı deniyorum. Daha önce denedim ama bu kadar kullanışlı değildi. O yüzden kullanmamıştım. Şu anda denedim. Kullanışlı olduğunu gördüm. Mobizen'den daha iyi olduğunu düşünüyorum. Buna videoyu çekiyorum. Ses bir sıkıntılı ama yani sesi bir ayarlayamadım. Şu anda iyi olacağını düşünüyorum. Kendi sesimi bastırmıyor büyük ihtimalle oyunun sesi. Çok kısıklı gelebilir oyun sesi. Çok emin değil. Dediğim gibi deneme için birkaç ay kaldı. Bakalım deneyip göreceğiz. Ee, videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Eğer bu videoyu on like'dan fazla beğeni gelirse, ondan fazla beğeni gelirse bu videonun ikincisini, üçüncüsünü de çekmeyi düşünüyorum.
Sağdan çıkın.
Benim tahminimce işte mesela şu anda sefer yapıyoruz. İkinci bölümde otobüsleri, işte garajları, şoförleri falan gösteriyor. Üçüncü bölümde yine bir falan yapabiliriz. Yani böyle iki üç bölümde oyunu komple size tanıtabilirim. E, oyunu komple size göstermiş olurum. on like geçersek bir seri halinde bunu yapabiliriz arkadaşlar. E, aşağıda Instagram linkim olacak. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Takip edin arkadaşlar. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, bana oyun önerebilirsiniz. Benimle iletişime geçip beraber oyun oynayabiliriz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Aklınıza soru varsa, yardım istiyorsanız Instagram her zaman açık arkadaşlar. Takip ederek benim iletişime geçebilirsiniz. Sizlere cevap veririm. Hiç sıkıntı yapmayın. Otobüs yeni aldım. İçi de yeni, yani içi güzel. Ben bütün otobüslerin içi aynı sanıyordum. Bütün hepsinin içi aynı değilmiş. İçi farklı olanlar da varmış. Gerçekçi süreceğim. Böyle kaza maza yapmadan sakin yolunda gitmeyi planlıyorum. Kornayı da size gösterelim. Korna çaldığım zaman kendi şeritlerine gidiyorlar. Ama bakın bu tam gitmiyor. Bu tam gitmedi. Birazı benim şeritimde gidiyor. Tam da toplayamadım. Tam da kaza yapmayacağım dedikten sonra yapmam.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram dağıtalım. Moralini toplarız. Araç kirleniyor. Aracı yıkatmanız gerekiyor.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yakıt alıyorsunuz. Dinlenme tesisine giriyorsunuz.
Afiyet olsun.
Oyun çok fazla reklam veriyor. Her şeyde reklam veriyor. O yüzden dinlenme testine falan girmeyeceğim. Yani ben şu an video çekiyorum. Çektiğim videonun içerisinde herhangi bir reklam görüntüsünün olmasını istemiyorum. Sonra onu kesmek, biçmekle de uğraşmak istemiyorum. Tam video çekmek, yüklemek oldukça zahmetli bir iş. Mobilde yaptığım için. E, kaliteli kayıt almaya çalışıyorum. yedi yüz yirmi p'de, işte sekizde ve elli F P S'te kaliteli kayıt almaya çalışıyorum. Kaliteli bir ses yakalamaya çalışıyorum. Onun için uğraşıyorum. Siz de videoyu beğenirseniz sevinirim. İleride bir dinlenme tesisi var. İsterseniz gidip bir arabayı yıkayalım. Ee, oyun zaten her gün kendini geliştiren bir oyun biliyorsunuz. Az önce yeni gelen güncellemeyi sizlere gösterdim. Onu da gördünüz. Dinlenme testlerine girip hem e, yolcuların memnuniyetini arttırabilirsiniz hem de karınlarını doyurabilirsiniz. Benim ikramım olduğu için ve memnuniyetli olduğu için girmeyeceğim. De reklam verebilir belki. Hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir aracı, otobüsü yıkatalım. Otobüsü yıkamayı hem görün. Ee, olur açıyorum diyorum ama açmayacağım. Çünkü siz de bilirsiniz. Ee, YouTube'un telif mekanizması biraz farklı.
Yani şimdi radyoyu açarsam büyük ihtimalle telif yiyeceğim. Uğraştığım videonun telif yüzünden gitmesini istemiyorum. O yüzden radyoyu açmayacağım. Ama geri kalan her şey zaten açık otobüste. Evet. Otobüsü bitirdik ama otobüs tabii ki görmüş olmuş. Çok güzel tavsiye ederim. İkinci elde varsa alabilirsiniz. Animasyon var, var, multimedya var, biliyorsunuz, sağlıyor, öyle işte. Böyle birini alıyor. Hoşuna koyuyor, her şeyini izliyor. Gelmiş, yok otobüsümüz bu şekilde. Şöyle. Yolumuza devam edelim. Videoda fazla olmasın zaten. beş kilometremiz kalmış. Şöyle bir ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram geldi, ikramımız da artık.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Zaten videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Oyun önerilerinizi hem Instagram'dan hem de videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Daha sık videolar atmaya çalışacağım. Daha kaliteli videolar atmaya çalışacağım. Siz de kanala abone olarak, bildirimleri açarak ve videoları beğenerek bunlardan haberdar olabilirsiniz tabii ki de. Bakalım. Otobüs yeni dedim. Tuvaleti var dedim.
Sağdan çıkın.
Kokpiti güzel dedim ve hızlı gidiyor. Yani şu anda yüz onla falan gidiyorum. Diğer otobüsler yüz onla falan takılırken bu çok çok rahat bir şekilde yüz yirmilere falan çıkıyor hiç. Ee, bu kayıtta çıktı mı bilmiyorum ama daha önceki kayıtlarımda yüz ona falan çok çok rahat, hatta yüz on sekize falan çıktığım oldu. Şu an hiç dikkat etmedim bu kayıtta ama bakalım. Oyun güzel. Eğer like atarsanız ikinci, üçüncü bölümünü çekerim. Kocaeli'nden memleketime geldim, Zonguldak'a. Tekirdağ, Kocaeli, Zonguldak'ta yapabiliriz. Zonguldak, Kocaeli, Tekirdağ'da yapabiliriz. Yani siz videoyu beğendiğiniz zaman videonun süresi uzar. Kanala abone olup beğendiğiniz zaman insanın video çekisi geliyor. Ee, bu da böyle olunca tabii ki de ne oluyor?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İnsan video çekiyor ve sizinle bir etkileşime girmiş oluyor.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Kanalımız daha da büyümüş oluyor. Bu şekilde gayet güzel oluyor yani.
Afiyet olsun.
Zaten terminalimize geldik. Asansörü çekilsin de ben gezeyim. Yani basma. Sollayalım. Normalde böyle bir sollama yok ama Bir sollayalım. Buradan da şöyle bir sağ yapalım. Zonguldak terminaline geldik. Videoyu beğenen arkadaşlar uzun zamandan beri zaten video çekmiyorum. Çok sık söylediğim farkındayım ama işte daha YouTube'a yeni başlayan veya daha küçük olan kanalların kanala abone sayısının artmasına ve videoların beğenmesine gerçekten bir şey var. Eğer sizler de videolar çekiyorsanız bunları bilirsiniz. Yani demek ki izleyen var, beğenen var diye insan daha da bu işe sarılası geliyor. Ee, bunlar önemli şeyler. Burada da bakın Zonguldak Belediyesi'ne hoş geldiniz. E, yazıları var. Şuradan geçelim.
Varış noktasına ulaştınız. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Videonun burada sonuna geldim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın.
Afiyet olsun.
Daha sonra videoda görüşmek üzere. Güle güle. Hoşçakalın.